Sayısı yedi olanlar Birliği Federasyonu bizi dava etmiş diyorum. Ya öyle arkadaşlar, şimdi dalga mı geçiyorsunuz? Çoğu kişinin yedi arkadaşlar yani uğurlu sayısı. Yani bu bir tespit yani. Kurban olayım. on beşte devam ediyorum, hadi bakalım. Görkem'in yaşı iki basamaklı X Y sayısıdır. Yusuf'un yaşı X artı dokuz, Doruk'un yaşı Y artı on üçtür. Hepsini yazmamı ister misiniz? Yazıyorum hepsini. Görkem. Görkem ismine sahip olanlar da genelde böyle çakal tipler olur böyle. Görkem. Hani Görkem'e çok fazla güvenemezsin yani. Hani Görkem kardeşim hani malım da canım da sana emanet olsun diyemezsin. Çünkü bir şekilde çakozlar seni. Ama genelde Yusuf'lar daha şeydir böyle hani Yusuf kardeşim benim hani falan böyle. Görkem, Yusuf. Şimdi gö- izleyen bir Görkem varsa kampı bıraktı çoktan. Ben gidiyorum ya. <laughs> Şaka yapıyorum Görkemciğim, otur şuraya, benim canımı sıkma. Şaka yapıyoruz burada. Görkem'in yaşı X Y'ymiş. Tamam. Yusuf'un yaşı X artı dokuzmuş. Bir de Yusuf Yusuf var. Doruk'un yaşı da Y artı on üçmüş. Bunları yazdık. beş yıl sonra Görkem'in yaşı ne olur? X Y artı beş. Bunun yaşı ne olur? X artı